Stand up, all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. Ve maç başladı. Kare pas. Defansın arkasına geçebilir. Sert bir şut. Top out'a çıkıyor. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Uzun oynayarak başlatıyor. Ceza sahasından vuruyor. İçeride. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Maçın ilk 15 dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Birebir de iyi oynuyor. Öne doğru vuruyor. Tehlike şimdilik tersine döndü. Seçeneklerine bakıyor. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Topu ileriye taşıyor. Tam zamanında bir müdahale. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İleri doğru gönderiyor. Skor şu anda 0'a 1. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Sert bir şut. Gole gidiyor. Gol attı.
Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Öne doğru vuruyor. Pas verecek alan arıyor. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Seçeneklerine bakıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç. Kaleciden harika bir öngörü. Kare pas. Oyun istedikleri gibi gitmedi.